Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. Evet, atmıyorum. Atmıyorum. Bir PUBG videosu çekeceğiz. Bizim kameraman oynuyor. Kameramanımız lütfen merhaba deyiniz arkadaşlar.
Merhabalar.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Yarın da video gelecek. Ondan sonraki gün gelmeyebilir, gelebilir. Ama yine de söz vermiyorum yani yarından sonraki gün videoya. Öbür gün. Hadi o zaman videoya geçelim. PUBG açılmadı. Nereye geçiyoruz ya? Daha PUBG açılmıyor, biz nereye geçiyoruz? Arkadaşlar kameraman geliyor. Kameraman geliyor. Kameramanımız hoş geldiniz. Kameramanı tanıyanlar tanısınlar lütfen. Kameramanımız neden?
Anca gidelim.
Arkadaşlar bu diyarım var. Evet. Var birinci seviye. Yükseltmeye çalışıyorum. Videoda kalın. Çıkmayın videodan. Biraz uzun bir video olabilir. Uzun video olursa da canınız sıkılabilir. Ama belki o kadar da uzun bir video olmayabilir. Ama olursa videoya. Bir tane daha arkadaşımız gelecek. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.